Merhaba tıraş severler. Karantina günlerindeyiz biliyorsunuz. Evimizde kendi kendimize tıraş olacağız. E, çırağımız da yanımızda. Oğlan. Hadi bir su, sıcak su ver de tıraşımızı olalım. Doldur bakalım. Hoppa. Tamam, teşekkürler. Suyumuz da hazır. Şunu kamerayı ayarlayalım. Heh?
Başka var mı?
Yo yo, yeter bu kadar su. Bu kadar su bize yetiyor. Şimdi ne yapalım? Sıcak suyumuzu aldık. Arkotıraş kremiyle şöyle fincanda köpürtme metodunu uygulayacağız. Şöyle bir an, por, por, e, pers <laughs> ne oldu? Porselen bir tane Antalya hatırası var. Çok kullanmıyorum bunu, çok kaba. Onun içine birazcık köpük sıkacağım. Şöyle. O, biraz fazla kaçırttık. Neyse, bir şey olmaz ya. Bol köpüklü yaparız. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Önce ne yaptık? Fırçamızdan fazla suyumuzu aldık. Hop, kırmayalım da. <laughs> Bol melodili köpürtme yapalım. Hafif sulayalım. Evet. Fazla suyumuz varsa akıtalım şöyle. Bayağı da varmış. Toparlamış hemen suyu. Tıraşımıza da başlayalım artık. Şey, köpürtmemize başlayalım. Bayağıdır sadece tıraş kremiyle olmuyorduk. Yani köpürtme yapmıyorduk. Genelde sabunlarla oluyorduk. Bu sefer bir dedim tıraş kremiyle olayım.
Burada dükkandaki kadar rahat hareket edemiyorum. Masada, perdenin önünde. Dükkanda daha rahat. Önümüzde lavabo olunca. Hı hı. Evet, bayağı kıvam aldı. Ne yapıyoruz? Şöyle hemen elimizi, elimizi yıkayamıyoruz. Mecburen havlumuza kurulayalım. Köpüğümüzü, şapımızı sürelim. Çok kuru oldu. Hafiften ıslatalım elimizi. Şap ıslak eli seviyor. Kuru da çok bir işe yaramıyor gibi sanki. Bir daha silelim. Gelelim turuncu usturamıza, Ali Bıyıklı'ya. Bayağıdır bir kullanmıyorduk. <laughs> İki defa oğlan tıraş etti. Hemen perma şarpımız var burada bir. Perma şarpımızı alalım. Tıraşımızı yapalım. Olalım. Hoppa. Bir saniye, gözümü ışık aldı. Burada tahtada hemen. Evet, daha iyi oldu. Gözümü ışık alınca bir dakika, bir de kağıdımız var burada. Evet, tıraş, sadece tıraş kremiyle oluyoruz bu sefer. Bakalım nasıl. Evet. Güzel.
Yorumlarda çoğu kişinin ustura, ustura tıraşına heves ettiğini görüyorum. Gerçekten güzel bir heves. Usturayı alınca şu bildiğimiz pratik tıraş plastik saplılar var ya veya öteki gibi çekince hemen tıraş olacağım. Bu usturada onu yapmıyorsunuz. Elinizin ayarı lazım böyle. Konsantrasyon çok önemli. İlk önce cildinizi tanımanız lazım. Sakalınızı tanımanız lazım bu işe başladığınız zaman. Ustura için el alışkanlığı lazım. Ee, bol bol pratik yapmak gerekiyor. Yani siz baktığınız zaman kolay gibi gözükebilir ama yani ben bunu ilk tıraş olmaya başladığımdan beri usturayla kullandığım için bana öyle basit geliyor, yani pratik geliyor. Şuradan bir fail düzeltiyoruz. Cildi gerdirmek çok önemli. Usturanın hızı önemli. Ee, sabır çok önemli. Hemen öğrenilmiyor. Acele etmemeniz gerekiyor. Jileti, yani jiletli usturayı cilde vurmadan önce bol bol antrenman yapmanız lazım. Jiletsiz bir şekilde antrenman yapmanız lazım. Birazcık da bu tarafımızı kazıyalım. Hem konuşalım. Şöyle.
İşte bir de aynaya bakıyorsunuz. Aynadan işte sağ el, sol el, usturanın açışı, açısı, sakalın yönü, koordinatları iyi belirlemeniz lazım. <laughs> Usturayı, jileti başka yere vurmamanız lazım. Çene kısmı birazcık sıkıntılı. Yanlar, boy, boyun altı, şu yanları kazırken, boğaz altını kazırken rahat ama iş çeneye geldiği zaman çene bayağı sıkıntılı. Çenede usturayı kullanırken ee, daha kısa küçük hareketler yapmanız gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi herkesin çene yapısı farklı, sivri, yuvarlak, bazılarının şöyle girintisi oluyor. Şimdi geldik bıyığa. Biliyorsunuz köpük testlerimizde bıyıkta köpük sönüyor mu sönmüyor mu başarısına bakıyoruz. Burada tıraş kremiyle yaptık. Bayağı bir uzun dayandı, sönme olmamış. Ama tabii ben biraz da e, köpüğü çok koydum galiba şey kremi.
Yani köp-, köpükte sönme olmamış. Arko bu konuda başarılı biraz. Şimdi ben usturayla tıraş edip video çekiyorum ama e, tıraş bittikten sonra da şöyle bir kontrol ediyorum. Çünkü hem gözüme ışık vuruyor hem ayna uzak. Tam detaylı şeyleri göremiyorum. Ama burada teknik işleri göstermek için mecbur böyle yapmam gerekiyor. Şöyle bakalım. Ben tek perde oluyorum ama kalanları daha sonra kontrol ediyorum. Ya bana kalırsa en sağlıklı tıraş şekli usturayla tek perde olunan tıraş şekli diyorum. Yani kendi cilt yapıma en uygunu o. Ee, size de onu tavsiye ediyorum ama tabi bu kişiden kişiye, ciltten cilde değişir. Ee, olay bu yani. Bu videoda da ustura kullanım detaylarını anlattık. Diğer videolarımızda da bekleriz. Hadi iyi tıraşlar sizlere.